Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere kaplumbağaya nasıl et verilir onu göstereceğim. Şimdi şöyle küçük bir parça göğüs etini alıyorsunuz arkadaşlar. Normal yumurta pişirir gibi cezvede biraz kaynattıktan sonra şöyle bir küçük parça alayım. Şöyle. İçine hiç tuz muz katmayın arkadaşlar, zararlı. Direkt eti suya atıp kaynatın biraz. Şöyle şimdi şu tarafa koyacağım. Şurada. Uzun zamandır kaplumbağa ile ilgili video çekmemiştim. Bugün kaplumbağa ile ilgili bir video çekeyim dedim. Şöyle. Şuradan attım. Gördü bunu arkadaşlar. Severek yiyor arkadaşlar. Ara sıra yumurta haşlayıp yumurtanın beyazını da veriyorum ben. Protein açısından çok zengin. Hem protein hem de et. Siz de ara ara verebilirsiniz. Şöyle bakın, yiyor. Akvaryumu değiştirecektim. Suyunu temizleyecektim. Hazır kirlenmişken et de vereyim dedim. Şimdi et yedikten sonra akvaryumu temizleyeceğim videodan sonra. Şöyle bakın arkadaşlar. Nasıl yediğini görüyorsunuz. Bitirdi o parçayı. Videodan önce de biraz vermiştim. Şimdi biraz daha vereyim. Yeter. Şuradan yine bırakacağım. Gördüğünüz gibi severek yiyor arkadaşlar. Bayağı da büyüdü kaplumbağam arkadaşlar. Şöyle rahatça yüzebiliyor akvaryumda.
Şu et onun için fazla gelir arkadaşlar. Ben bu kalanı da kuşlara vereceğim. Cennet papağanlarına. Hepsini bitiremez kaplumbağa. Fazla gelir. Yeter bu kadar onun için. Şimdi kalanını da kuşlara vereceğim arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımdan çabucak haberdar olmak için abone olup zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.